İnsan insandır, insan olmalı. Bakayım bu şiiri nasıl yazmışım. İnsan insandır, insan olmalı. Bunu müzikte okuyayım, beste yapsınlar diye. Bu beş cilt kitabım hazırdır baskıya. Ee, baskı için sponsor arıyorum. Beş cilt kitabım baskıya hazırdır. Baskı için sponsor arıyorum acil olarak. Ve Karslı Şair e, Cemal Gökçe kanalına abone olun YouTube'da. Ya da bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, otomatikten abone oluyorsun. Ya da YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Ben bunu müzikli okuyorum ki beste yapılsın diye. İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı. Her görüşe saygım vardır demeli. Her görüşe saygım vardır demeli. İnsandan insanı hiç satarlar mı? İnsanda insanı hiç satarlar mı? Derim fark et, derim fark et eğri, gör doğrusunu. Derim fark et eğri, gör doğrusunu. Derim fark et eğri, gör doğrusunu. İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı. Karakter çeşitli, istekler çoktur. Karakterler çeşitli, istekler çoktur. Karakterler çeşitli, istekler çoktur. Karakterler çeşitli, istekler çoktur. Arkadaş olmadan çözemezsindir. Arkadaş olmadan çözemezsindir. Dostunu düşmanı ayırmalıdır. Dostunu düşmanı ayırmalıdır. İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı.
Gökçeoğlu yutar acı sözleri, Gökçeoğlu yutar acı sözleri. Gökçeoğlu yutar acı sözleri. Gözü dikenlerin çıksın gözleri, gözü dikenlerin çıksın gözleri, gözü dikenlerin çıksın gözleri. Felek sen fanisin, emelin nedir? Felek sen fanisin, emelin nedir? Felek sen fanisin, emelin nedir? İnsanlar insandır, insan olmalı. İnsanlar insandır, insan olmalı.